Sıradaki oyunumuzun adı Torun Ziyareti ve bu oyunda bir ödev var. Geçen hafta düşük puan alan Dilan için hatırlıyorsunuz değil mi?
İnşallah anlayabilirsek ödevi.
Evet. Ve siz istediğiniz zaman Dilan'ı oyun sırasında ağlatabileceksiniz. Hani ağlama ödevi gelmişti ya.
Evet.
Şimdi yaşlı bir çiftin kapısı uzun süredir çalınmaz ve bekledikleri torunları onları ziyarete gelirler. Oyunumuzun konusu bu. Dediğimiz gibi bir ödev var. Ödev jüri istediği yerde Dilan'ı ağlatacak. Ve önce bu performansa nasıl hazırlandılar? Arkasından performansın kendisini izleyeceğiz ve değerlendireceğiz. Ve perde.
2-3 haftadır skeç kurbanı <laughs> gidiyorum. Bir talihsizlik var üzerimde. Bu haftanın en düşük puanını ben aldım. Bunu bekliyor muydum? Bir tık tahmin edebiliyordum.
Dilan'la biz ilk defa sahneye çıkacağız ama Dilan'a haksızlık yapıldığını düşünüyorum 2 haftadır. Çok fazla kendini gösterebildiği bir alan olmadı.
Yüksek oynamamın sebebi düşük bir tempoyla oynadıkları için ben de yüksek oynayınca ben bayağı bir göze battığımı düşünüyorum.
Ya nedir o bağırarak? Bu nedir ya, böyle oyun mu olur?
Ne? Doğa kızım mı geldi?
Ben Ahmet'in oyunculuğunu çok beğeniyorum. Enerjisi de yüksek olduğu için tam birbirimizi dengeleyeceğimizi düşünüyorum.
Ben 3 haftadır erkeklerde üçüncüyüm. Bence olmam gerektiği yerde değilim.
Güzel bir ödev aldım aslında. Bu haftanın skeçine aslında çok uygun bir ödev.
Oyunun içinde jürinin yönlendirdiği anda ağlamaya hazır ol.
Ben sana dedim Şevket, ya gelmesinler dedim.
Skecimiz böyle yine mizahsenleri yazmışlar sadece. Bizim kendimizi orada parlatmamız gerekiyor.
Doğaçlama şeyler katıyoruz ve sürpriz bir son hepinizi bekliyor. <laughs> Hiç beklemediğiniz bir şey. Lezzetli bir oyun ortaya koyacağımıza inanıyorum.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ah! Şükriye.
Ne oldu Şevket?
Gözlüğüm nerede? Ah, buradaymış, buradaymış. Ha, ha, aldım, aldım. Ha, ay, şunu da giyeyim. Çok üşüdüm, çok üşüdüm Şükriye.
Giy Şevket, hastalanma.
Ha, ha.
Ah!
Ah!
Şükriye duydun mu?
Neyi?
Kapı çaldı, kapı çaldı. Bizimkiler geldi herhalde, bakayım, bakayım.
Ben bir şey duymadım Şevket.
Ya.
Kim gelmiş, kim gelmiş?
Kimse gelmemiş, kimse gelmemiş. Bana öyle gelmiş Şükriye, bana öyle gelmiş. Yan komşunun kapısı çalmış. Ah!
He.
Şükriye.
He.
Telefon çalıyor. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Ben açayım.
Ben bir şey duymuyorum Şevket.
Açayım. Şşş. Bak, bak. Bak çalıyor, çalıyor. Alo. Alo. Ses vermiyorlar ya Şükriye. Alo. Çalmamış Şükriye. Niye söylemiyorsun? Ha, niye söylemiyorsun?
E diyorum ya Şevket, duymadım ben.
Ben biraz balkondan bakayım. Belki gelirler. Gelirler. Ha?
Ay yeter Şevket. Vallahi inmeyecek ya bir yerine. Ya bu kadar üzme kendini. Ya gel otur, her sese kalktın.
Ne yapayım Şükriye? Elimde mi? Hayır, içimde bir yerde hep umut var. İçimde bir yerde hep umut var.
Ne, umut mu gelmiş?
Yok, yok, umut gelmemiş kız. İçimde bir yerde umut var diyorum. Otur, otur canım benim. Üzülüyorum işte. Üzülüyorum işte.
Aman Şevket, üzülmesine ben de üzülüyorum. Ama ne yapacaksın? Doğanın kanunu böyle.
Ne? Ay, Doğa kızım mı gelmiş? Doğa kızım mı gelmiş?
Yok Şevket yok. Doğanın kanunu dedim. Doğanın kanunu.
Bak, sen böyle doğa deyince ben de doğa kızım geldi sandım.
Yok.
İnsan böyle olunca kederleniyor be Şükriye. Zaten iyice unuttular gitti bizi. Unuttular gitti bizi.
Doğru diyorsun Şevket de. Ya bir biz miyiz? Bizim yaşta olan herkesler aynı durumda.
Hı. Aynı değil mi? Bak, görüyor musun alt komşuyu? Hey hey! Olan var, olmayan var.
Ay. Allah'ım yine mi? Ya saat daha sabahın 7'si.
Ya böyle milletin hakkında da konuşuyoruz. Günaha mı giriyorum bilmiyorum ama. Ne yapayım be Şükriye?
Ben bizim çocukları çok özledim. Şöyle 2 dakika bir gelseler. Görsem onları ha.
Boş ver Şevket. Ya şimdiki torunlar kuşak kuşak ayrılmış. X'i var, Y'si var. Hatta Z'si bile var. Bizim zamanımızdaki torunlar gibi değil.
Aha!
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 Geldiler vallahi.
Geldiler.
Dilan ağla.
Geldiler vallahi Şevket.
Vallahi geldiler.
Bak ben sana dedim ya. Ben biliyordum geleceklerini.
Geldiler kız.
Biz yalnız değiliz Şevket.
Vallahi bak.
Bizi yalnız bırakmadılar Şevket.
Aynen.
Hadi git aç kapıyı Şevket.
He, açayım değil mi?
Aç. Aç Şevket.
ama Böyle mutlu görsünler tamam seni. Tamam Şükrü. Heh. Ay inşallah gidene kadar heyecandan ölmem ya.
Yok Şevket. Aç Şevket.
Heh. Ölmem, ölmem.
Woohoo! Nasılsınız yaşlı ponçikler?
Babaanne!
Ay benim kara kuzularım gelmiş.
Nasılsın babaanne?
Hoş geldin.
Ne haber kız? Gel bakayım buraya.
Dur kızım yap, kız yapma, kız dur.
Gel, gel. Gel,
Kız tamam yeter kızım.
Oo! Hoş geldiniz, hoş geldiniz evlatlarım da. Oldu mu ya o ponçik monçik? Oldu mu ya o ponçik monçik?
Aha Benim herif takıldı yine.
Oldu mu ya o ponçik monçik?
Bunu çek.
Oldu mu ya o ponçik monçik?
Dur Şevket.
Evet arkadaşlar, dedem takılı kaldı.
Oldu mu ya o ponçik monçik?
Yine takıldı.
Hapını iç.
Oldu mu ya o ponçik?
Hapını iç Şevket. İç.
Ah! Sağ ol Şükriye. Ya benim torunlarım gelmiş, benim aslan torunlarım. Komşular! Torunlarım gelmiş, benim de torunlarım var. Ha. Ha.
El salla dedeciğim.
Ha. Bakayım.
Ay babaanne yılan mı ya o?
Şeker vereyim.
Geçen geldiğindeki ne zamanda hatırlamıyorum kızım da. Yine aynı şakayı yapmıştın. Mahsusçuktan o, plastik yılan o.
Yok babaanne, bu seferki gerçek yılan.
Üf ya kızım neresi gerçek?
Çek, çek, çek.
İşte plastik işte. Anam! Elimi ısırdı ya Şevket bu! Şevket!
Şükriye!
Elimi ısırdı!
Dur, dur kız.
Şevket!
Ben şunu teneffüs eğitimi aldım, dur.
Şevket! Ay.
Al babaanne, al al panzehir iç.
Bu nedir kızım? Şevket bu ne?
Bilmem, bakayım. Allah!
Yavrum bu neydi ya böyle?
Panzehir değil de o babaanne. Gliserin içti.
Gliserin içtin.
Ne içmişim, ne içmişim?
Gliserin.
Gliserin. Tadı nasıldı babaanne?
Bu ne, o neydir Şevket ya?
Babaanne kameraya anlatsana, tadı nasıl?
Tadı nasıldı?
Lan ne içirdiniz lan karıma? Yılana ısırttırıyorsunuz, bir şeyler içtirtiyorsunuz. Lama gibi tükürdü lan karım bana.
Ya zehirli değildi o dede.
Öyle bir şey yapar mıyız dedeciğim?
O kadar düşüncesiz değiliz yani.
Ay Allah'ım ya.
Ay Şevket.
Heh.
Benim başım dönüyor. Ya.
Aha. Ahiretliğim kaç yıl sonra elden gidiyor.
Al al babaanne, al buna dayan. Al al.
Heh. Ben de sana su falan getireyim Şükriye. Su getireyim. 3, 2, 1.
Şevket!
Aha! Karımda kaçak var.
Şevket!
Ay, durdurduk.
Dur dur.
Durdurduk ya.
He. Durdurdunuz mu? Ben de kül olacağız sandım Şükriye.
Ay Şevket. Elektrik çarptı, ben fena oluyorum.
İyi çek. Burayı iyi çek.
Heh.
Babaannem al sen şunu otur bakalım.
Ben fena oluyorum.
Heh.
Aman otur.
Dur kızım.
Ay!
Şevket! Şevket belim gidiyor. Şevket ben iyi değilim.
Ulan ben şimdi sizin...
Şevket.
Sürprizimiz var. Ya ama ne yapalım, bizim de takipçi kasmamız lazım babaanne.
Başlatmayın lan.
Dedeciğim, dedeciğim size bir sürprizimiz var, bekleyin.
Sürpriz sürpriz.
Hah. Ya tok tok için yapıyoruz hepsini.
Ulan. Bak hala fok fok diyor, fik fik diyor, beni delirtiyor.
Tok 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 tok.
10 numara bir video oldu. Tok Tok'un besti olacak.
Ah.
Bakın.
Ne zahmet vardı kızım.
Ah.
Ya ya.
Şükriye bak. Ya.
Evet bir el, ama bir el sallayın bak.
He.
3, 2, 1.
2, 1.
Evet.
Evet.
Çok tatlı değiller mi? Dedemle babaanneme bir bakın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atın.
Sizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın ponçikler. <laughs>
İyi misin Şükriye?
Vallahi iyi değilim Şevket. Öteki tarafa gittim geldim. Öldüm öldüm dirildim vallahi.
O nasıl laf Şükriye? Hem beni bırakıp nereye gidiyorsun? Heh?
Ben dedim sana. Gelmesinler dedim. Bu nesil farklı dedim. Dinlemedin.
Haklıymışsın be Şükriye. Ah, ah. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ha çapkın beni.
Ahmet ve Dilan huzurlarınızda.
Pastanın tadı da
<laughs>
Huzurlarınıza.
güzelmiş.
<laughs>
Evet, pastalı bir şekilde. Ahmet için yorumları Hülya Hanım'dan rica etmeden şimdi teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim buyurun. Evet.
Ya çok sağ olun.
Sayın Hülya Avşar yorumlara başladılar. Sadece konuşarak değil.
Gel.
Ahmet ne oğlum.
Ahmet'ten başlıyoruz.
Aa, ben başlamak için yapmadım ama muhteşemdi. Skeçi yazan arkadaşların ellerine sağlık. Bir tane boş cümle yoktu içinde. Şarkı güzel, final muhteşem değil mi? Final var bu sefer. Muhteşem bir skeç, muhteşem oyunculuklar izledim. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Kaç yıldız vereceksiniz?
5, 5 kardeşim.
5 yıldız.
5 ya.
Evet, oyuncu koçumuz Azra hocamız arkada çok duygulandılar.
5 yıldız. Kim duygulandı?
Evet, kendileri.
Ah, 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 ah.
Pardon, Özge Hoca.
Öpücüklerimi yolluyorum. Mua, mua.
Evet, Zafer Algöz'e devam ediyoruz.
Daha önce de söylemiştim. Genç oyuncuların yaşlı, kendilerinden çok çok yaşlı insanları oynamaları çok zor. İkisi de yaşlı insanların ritmini çok iyi yakalamışlar. Ahmet'in zaten oyunculuk anlamında başka bir iki rengini, performansını görmüştük. Ama burada farklı bir şey denedi. Kendini oldukça zorlayacak bir role girmiş. Kutluyorum. Ben de 5 yıldız diyorum Ahmet'e.
Çok sağ olun hocam.
5 yıldız Zafer Algöz'den Ahmet için geldi. Ve Büşra Pekin neler söyleyecek?
Ahmetciğim şarkı güzeldi.
Teşekkür ederim.
Çok önemli bir şey. Müzik kulağı ve ses. Tebrik ederim. Daha da geliştirirsin diye düşünüyorum. Yani güzel bir şey izledik tabii ki ama bir şey söylemem gerekirse sana genç gibi giyindin. Vücut beden kullanımında bir tık daha öne geçersen o seni çok iyi bir yere taşıyabilir diye düşünüyorum. 4 yıldız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
4 yıldız Büşra Pekin'den geldi. Ahmet için de hemen Hülya Avşar'a dönüyoruz.
Muhteşem diyorum yani bugünkü oyunculuklar muhteşemdi. Fazla söze gerek yok. 5 yıldız.
5 yıldız Hülya Avşar'dan Dilan için. Bu yanlış hatırlamıyorsam Dilan'ın galiba ilk 5 yıldızı oldu, değil mi?
Evet doğru. Evet.
Evet, pastalı suratıyla oldukça mutlu görünüyor kendisi.
Çok mutluyum.
Zafer Algöz nasıl yorumlayacak?
Dilan'a geçen hafta bir ödev vermiştik. En az puan sen aldın. Bak şimdi kendini yeniden bize kanıtlayabilmek için gel bu şansı kullan diye.
Kendine çok kontrast, çok ters olacak bir rol seçmiş. Dilan'ı yüreklendirmek amacıyla ve aynı zamanda çok daha iyisini yapabileceğine inandığım için 5 yıldız diyorum.
5 yıldız da Zafer Algöz'den geldi. Büşra Pekin nasıl yorumlayacak ve kaç yıldız verecek acaba?
Dilan, şive çok güzeldi. Beden kullanımın bayağı iyiydi. 4 yıldız veriyorum.
4 yıldız Büşra Pekin'den geldi. Sayın Hamdi Alkan, siz neler söylemek istersiniz?
Ahmet şey yaptı biraz, bir ara küstü değil mi Ahmet? Bu gece küstü. Çok yıkıldı, üzüldü, evet. Olmayacak olmayacak dedi, yılmayın dedik. Onların gönlünü alacak şekilde sevgili hocalarıyla, Özge hocalarıyla mücadele ettik. Tebrik ediyorum sizi, mutlu oldum. Güzel başladı, güzel gitti. Keyifli seyrettik.
Sağ olun hocam.
Sağ olun, var olun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Peki sizi
Ben hiç şöyle yapayım.
Kulise yolluyor. Yok canım gel, Allah Allah.